Herkese merhaba, ben psikolog Büşra Aydın. Bugün iki dört yaş zeka ve dikkat geliştirme setinin tanıtımı için karşınızdayım. Setlerimiz steril, kapalı kutularda sizlere ulaşıyor ve ilk defa siz açıyorsunuz. Tüm setlerimiz zeka testleri ve olgunluk ölçekleri dikkate alınarak hazırlanmaktadır. Setlerimiz M E P eğitim programına uygundur. Şimdi sizler için özenle hazırladığımız bu setimizi beraber inceleyelim. Setimizin içinden beş kitap, bir adet kontrol paneli ve aylara göre hazırlanmış gelişim ölçeği var. Şöyle gösteriyorum size. Gelişim ölçeği ve beş kitap. Bu ölçek ile ay ay çocuğunuzun gelişimini takip edebilirsiniz. Hemen bir numaralı kitabımızdan size bir örnek göstermek istiyorum. Öncelikle kitabı ilk açtığınızda kitabı kullanma talimatlarını göreceksiniz ve burada da veli notları var. Sonrasında ise etkinlik sayfaları geliyor. Eğlenceli, renkli, bir o kadar da dikkat çekici. Şimdi ilk sayfamızı yapalım. Hayvanları eşleştirmemiz isteniyor. Kontrol panelimizi kullanarak testimizi çözeceğiz. Tek tek tuşları ilk önce yerleştirelim. Bu yaşta çocuklar rakamları bilmiyor olabilir. Tuşların yerine şekillere yer verdik. Evet, şimdi alt tarafa da boş panelimizi yerleştiriyoruz. En eğlenceli kısma geldik. İstediğimiz figürden başlayarak bir tanesini kaldırıyoruz. Altında görünen hayvan figürü aşağıda hangi sıradaysa kontrol panelimize yerleştiriyoruz. Evet, sonra panelimizi çeviriyoruz. Çocuğunuz yukarıdaki şifrenin aynısını yaptıysa başarma duygusu elde ediyor. Anne ve babasına sormadan çocuğun şifreye ulaşması çocukta özgüven ve bağımsızlık duygusunu destekler. Çocukların bu etkinliklerden fazlasıyla keyif alacağının garantisini verebiliriz. Biliyorsunuz ki günümüzde iki dört yaş arası çocukların telefon ve televizyona olan düşkünlükleri azımsanmayacak derecede. Ama bu setler sayesinde çocuklarınızın telefon ve televizyondan uzak tutulmasını sağlayabilir ve onlarla birlikte kaliteli zaman geçirebilirsiniz.
Bu etkinlikler çocukların masa başında daha sabırlı bir şekilde vakit geçirmesi, el-göz koordinasyonu ve dinleme becerilerinin gelişmesini amaçlıyor. Bu set Montessori yaklaşımına uyumlu, yapılandırılmış, doğal bir öğrenme alanı oluşturan etkinliklerin yer aldığı bir settir. Çocukların problem çözme, mantık yürütme ve neden sonuç ilişkilerini anlama becerilerini geliştirecektir. Bu etkinliklerle çocukların dikkat sürelerini uzatma ve odaklanma becerilerinin artması hedeflenmiştir. Ayrıca bu setimiz çocuğun dil ve konuşma becerilerini doğrudan desteklemektedir. Çocukların ince ve kaba motor becerilerini desteklemeye yardımcı olduğu gibi çocukların hayal güçlerini kullanarak yeni fikirler üretme becerilerine de fayda sağlayacaktır. Bu arada belirtmek istediğim bir nokta daha var. Setlerimiz bir öğretmen komisyonu tarafından hazırlanmaktadır. Çocuk gelişimci, pedagog ve psikolog onaylıdır. Bu sebeple gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Kitaplarımızın baskı kalitesi gördüğünüz gibi canlı renklere sahip ve ilgi çekici. Kullandığımız malzemeler ise oldukça sağlam. Böylelikle setlerimizi çocuklarınızla yıllarca kullanabilirsiniz. Yükselen Zeka olarak öncelikli hedefimiz her zaman sizlerin memnuniyetidir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aklınızdaki tüm sorular için bizlere internet sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.